Merhaba arkadaşlar. Zamanın birinde imamla papaz ölür. Öbür tarafa giderler. Tam cennetin kapısından içeriye girecekler. Kapıdaki melek der ki içeriye giremezsiniz. Derler neden? İçeride bir kişilik yer var. Sorarlar peki hangimiz gireceğiz? Melek der ki size bir kağıt vereceğim. Bu kağıdı yırtın, parçalayın. Kağıt artmadan Allah yazan içeriye girecek. Tamam mı? Tamam. Papaz eline kağıdı alır. Uğraşır, uğraşır, uğraşır. Hiçbir şey yapamaz. İmam eline kağıdı alır. Bir kere katlar. Bir kere daha katlar. Bir kere daha. Meleğin en büyük şartı kağıt artmadan Allah yazan içeriye girecek. İmam kağıdı tek tek yırtmaya başlar. Sonra kağıtları tek tek açmaya başlar. Yazıyı yazar, elinde kağıt artar, papaz bağırıyor, çağırıyor, itiraz ediyor. O da diyor giremez, sana diyor kağıt artmayacaktı. Bak diyor kağıt arttı. İmam kağıdı uzatır ve der ki al bunu kıçına sok. Papaz eline kağıdı aldıktan sonra açar bakar. Şok. Teşekkürler.